Şu anda Beyağaç ilçesindeyiz. Eskere Orman İşletme Müdürlüğü'nde şafak operasyonu düzenleniyor.
Denizli'nin Beyağaç ilçesinde bulunan Eskere Orman İşletme Müdürü, Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı ile yardımcıları ve nakliye işi yaptığı belirtilen bir kişi yolsuzluk yaptığı gerekçesiyle şafak operasyonuyla gözaltına alındı. İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, Beyağaç ilçesine sabah saatlerinde operasyon düzenledi. Yaklaşık üç aydır takip edilen beş kişinin adreslerine operasyon düzenledi. Zanlılardan Eskere Orman İşletme Müdürü birinci P kırk yedi, Kooperatifi Başkanı H T elli bir ile Başkan Yardımcıları A, D kırk dört, Ş, yüz, altmış yedi ve nakliye işi yaptığı belirtilen Ö, K otuz üç gözaltına alındı. Yapılan aramalarda iki yüz otuz metreküp kaçak tomruk, yüz kırk bin lira ile dört ruhsatsız silah ele geçirildi. Orman İşletme Müdürü'nün kayınpederi için yaptırdığı öğrenilen villada ise on metreküp kaçak kereste ele geçirildi. Ormandan kesilen ağaçların kooperatif kanalıyla işlenerek Denizli ve Muğla illerinde satıldığı bu yöntemle on milyon lira devletin zarara uğratıldığı kaydedildi. İşletme Müdürü birinci P, Kooperatif Başkanı H T ile yardımcıları Ş, C ve A, beş yüzüncü tutuklandı, Ö, K ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.